Göklerdeki babamız aşkına saldırın! Haçlı Birliği geldi. Nereden çıktı bunlar?
Benim tuzağımdan.
İyi düşünmüşsün. Artık Selahaddin'in kaçacağı bir yerde kalmadı. Şimdi pençemize sıkıp yok etme zamanı.
Bak zaten çizmişsin elimin üstüne. Of. Of. Ay sen var ya. Nasıl ısırıyorsun sen beni? Nasıl ısırıyorsun sen beni? Ha? Hı, hı. Sen beni nasıl ısırıyorsun? Sen bana nasıl kıyıyorsun? Ben sana kıyamazken. Ben de sana kıyamam. Bak bak tırnaklar nasıl çıkıyor. Çatalaz. Hı. Ay. <laughs> Dokunma diye. Dokunurum. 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 Oh bak kuyruğuna da dokunuyorum. Gördün mü? Bak kuyruğuna da dokunuyorum. Oy. Sen çok çatalaz bir şey oldun. Sen çok çatalazsın. <laughs> Çıkın. Ne oldu? Of, yerim ben seni. Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim. Ay cadı. Ay sen çok çatalazmışsın. Alıştı, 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 alıştı. Ellere, ellere bak, ellere. Ellere bak, ellere. Ne oldu? Hadi çıkar tırnakları. Al sana. Al sana. Ay, telefon işte. <laughs> Ne oldu? Bak bak hala elime vurmaya çalışıyor. Ne oldu? <laughs> Çatalı seni, çatalı seni, çatalı seni. Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim, yerim. Uy, uy. Çatalı. Al, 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 al. Al, al. Bir yanda film izliyorum, bir yanda seninle uğraşıyorum.